Ben Ali Hoca. Bu derste yapım ekleri sorularına devam ediyoruz. Aydın. Nerede kalmıştık yapım ekinde? Yapım ekine devam ediyoruz. 7. soruda kaldık. Haydin bakalım 7. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi yapım eki alırken ünsüz düşmesine uğramıştır? Adam size neyi soruyor bak, hem yapım ekini soruyor hem de ünsüz düşmesini soruyor. Ünsüz. Arkadaşlar hem ünsüz düşecek hem de ünsüz düşerken yapım eki olacak. Tamam. Peki ünsüz düşmesi deyince aklımıza ne geliyordu? Sürekli düşen neydi? K, K. K ne yapıyordu? Düşüyordu arkadaşlar. Ünsüz düşmesini bulurken köküne bakın, tamam. Cevabımız ne biliyor musunuz? Arkadaşlar 7. sorunun cevabı Ceyhan. Neden? Bana yükseliş sözcüğünün kökünü söyleyin, kökünü. Bakın ses bilgisini bulurken kural neydi? Köküne bakıyorduk, köküne. Bak köküne bakamazsanız bulamazsınız. Bana yükselişin kökünü söyleyin. Yükselişin kökü yüksektir, yüksek. Bak yüksek. Bakın buradaki K ne olmuş? K ünsüz düşmüş. Gördünüz mü? Ünsüz düşmesi var. Peki yüksekten ne oldu? Yüksekten yükselmek oldu. Yükselmek. Bakın yükseği yükselmek yapıyorsanız anlam ne olur? Değişir. Değişiyorsa buradaki L nedir? Yükselmek derken arkadaşlar yapım ekidir. Bak hem ünsüz düşmesi var hem yapım eki var. Gördünüz mü? Hocam Adana'da. Adana'da boynumun kökü boyun. Bak burada ünlü düşmesi var, geç. Burnum, Bursa'da burnum. Burnum burun. Ünlü düşmesi var, geç. Arkadaşlar sararmak, Denizli'de sararmak. Sararmak kelimenin kökü sarı. Ünlü düşmesi var, geç. Edirne'de arkadaşlar cisim derken bak cisim. Cismi diyor, cisim ünlü düşmesi var, geç. Bak Edirne'de ünlü düştü. Denizli'de ünlü düştü. Bursa'da ünlü düştü. Adana'da ünlü düştü. Ama Ceyhan'da ünsüz düşmesi var arkadaşlar. Cevap Ceyhan. 7 Ceyhan. Haydi bakalım. 8. soruya geçtik. 8. soru ne diyor arkadaşlar? Buyurun. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki alırken ünlü kaybına uğrayan sözcük kullanılmamıştır? Bak size neyi soruyor? Arkadaşlar size hem ünlü düşmesini soruyor. Hem ünlü düşmesi hem de ünlü düşmesi varken yapım ekini soruyor. İkisini bir arada soruyor. Hem yapım eki hem de ünlü düşmesi olanı soruyor. Ama hangisinde kullanılmamıştır? Adana'da bana sararman kökünü söyleyin. Sararman kökü nedir? Sarı artı armak. Bakın ünlü düşmesi var. Bak sararmakta ünlü düşmesi var. Peki yapım eki var mı? Sarı renki sarartıyorsanız anlam ne olur? Değişir.
Değişiyorsa buradaki ar nedir? Yapım eki. Şimdi öğrenci diyor ki hocam ben diyor buradaki anlamın değişip değişmediğini anlamadım diyor. Anlamıyorsan bak sarı isimdir. Sarı isim. Peki sarıdan ne oldu? Sararmak oldu, sararmak. Bak sarıyı sarartıyorsanız buradaki ar yapım ekidir. Şimdi beni dinle. Bak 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 kelimenin kökü isim. İsimden mak getir. Sararmak. Bak mak ekini getirebiliyorsanız isimden fiil yaptı. Şimdi arkadaşlar buradaki ar eki bak ar eki ar. Ar eki ismi ne yaptı? Fiil yaptı. Gördünüz mü? Yani buradaki ar ismi fiil yaparak görevini değiştirdi. Yapım ekinin en önemli özelliği neydi? Görevini de değiştirir. Görevini bak ismi fiil yaparak görevini değiştirdi. Yapım ekidir yapım. Tamam. Burada hem ünlü düşmesi var hem yapım eki. Devam. Bursa'da bana savrulmuşun kökünü söyleyin. Savrulmuşun kökü savurmaktır. Savurmak. Bak savurmak da ünlü düşmesi var, görüyor musunuz? Savurmaktan ne oldu? Savrulmak oldu. Bakın anlam ne oldu? Anlam değişti. Değişiyorsa ul nedir? Yapım eki. Arkadaşlar ilk önce savurdunuz, sonra ne oldu? Savruldunuz, savruldunuz. Savurmayı savrulmak yapıyorsanız anlam değişir. Yapım eki. Bak yapım eki var. Ünlü düşmesi de var. Geç. Bursa'da da var. Adana'da da var. Ceyhan'da arkadaşlar, Ceyhan'da nerede var? Onun gerçekten kokladığı ve ayırt edemediği bir baharat yok. Evet, kokladığı diyor bak. Kokladığının kökünü söyle. Kelimenin kökü kokudur, koku. Kokudan ne oldu? Koklamak oldu. Bak ünlü düşmesi var. Kelimenin kökü koku. Ünlü düştü. Peki yapım eki var mı? Kokuyu koklatıyorsanız anlam ne olur? Değişir. Değişiyorsa yapım eki var. Bak hem yapım eki var hem ünlü düşmesi var. Arkadaşlar Ceyhan'da da var. Denizli'de bana ünlü düşmesini söyleyin bak. Yalnız. Yalnızın kökü nedir? Yalındır, yalın. Bakın ünlü düşmesi var. Peki yapım eki var mı? Yalını yalnız yapıyorsanız anlam ne olur? Değişir. Değişiyorsa yapım eki var. Bak yalını yalnız yapıyorsanız anlam değişir. Yapım eki var. Hem ünlü düşmesi var hem yapım eki var. Cevabımız Edirne. Neden Edirne AB8? Bana ömrümdeyi şuraya yazın bakalım. Ömrüm. Ömrümün kökü nedir? Ömür, ömür. Bak ünlü düşmesi var, görüyor musunuz? Ünlü düşmesi var. Peki yapım eki var mı? Ömrümde derken burada yapım eki yok. Bunlar çekim ekidir, çekim. Yapım eki yok. Arkadaşlar yapım ekinin olmadığı şık Edirne'dir, Edirne.
Evet, anlamayana bir de anlatıyorum. Bak, sarı artı armak. Ünlü düştü, yapım eki var. Savrulman kökü savurmak, savurmaktan savrulmak. Ünlü düşmesi var, yapım eki var. Ceyhan'da koklamanın kökü kokudur, koku. Kokudan koklamak, ünlü düşmesi var, yapım eki var. Edirne'de yalnızın kökü yalındır, yalından yalnız oldu, yapım eki var. Ama Edirne'de ünlü düşmesi var ama yapım eki yok arkadaşlar. Evet, cevap 8 Edirne'dir. Haydi bakalım 9. soruya geçtik. 9. sorunun cevabı nedir buyurun. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerden daha çok sayıda yapım eki almıştır? Arkadaşlar size şunu soruyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor altı çizili sözcük diyor, diğerlerinden daha çok sayıda yapım eki almıştır. Hangisinde daha fazla yapım eki vardır? Şimdi ben sizler için ne yaptım? Bunları tek tek ayırdım. Şimdi bana ayrılık sözcüğünün kökünü söyleyin. Ayrılığın kökü nedir? Ayrılık mıdır? Ayırmak mıdır? Arkadaşlar ayrılıkta önce ne yapmanız lazım? Ayırmanız lazım. Ayır ayır. Bak, ayırmakla ayrılık arasında anlam bağı var. Ayırmak fiil köküdür. Peki ayırmaktan ne oldu? Ayırmaktan ayrılmak oldu. Bak, ayırmayı ayrılmak yapıyorsanız anlam değişir. Yapım ekidir. Fiilden fiil yapan yapım eki. Devam. Peki ayırmaktan, ayrılmaktan ne oldu? Ayrılmaktan ayrılık oldu, ayrılık. Bak, ayrılığı ne yaptınız? Ayrılık yaptınız. Peki anlam değişti. Değişiyorsa ık nedir? Yapım eki. Bak nasıl bir yapım eki? Fiilden isim yapan yapım eki. Yani burada iki tane var. Bir daha söylüyorum. Kelimenin kökü ayır. Önce ayırdım. Sonra ayırmaktan ne oldu? Ayrılmak oldu. Anlam değişti. Yapım eki. Ayrılmaktan ne oldu? Ayrık oldu. Ayrılık oldu pardon. Ayrılık oldu. Anlam değişti. Yapım eki var. İki tane yapım eki var. Gördünüz mü? Adana'da iki tane abi. Şuraya yazalım iki. Peki Bursa'da kaç tane yapım eki var? Bakalım. Bana Bursa'da dövüş, dövmek, kelimenin kökü dövmekten ne oldu? Dövüşmek oldu. Dövüşmek. Dövmekten dövüşmek oldu. Yani fiilden fiil yapan yapım ekidir. Bakın bir tane var. Bursa'da bir tane yapım eki var. Devam et. Ceyhan'da sevişiyor. Sevişiyorun kökü nedir? Sevmek. Sevmek fiil köküdür. Sevmekten ne oldu? Sevişmek oldu. Seviş. Fiilden fiil yapan yapım eki. Bakın bir tane var. Devam et. Denizli'de kulakları. Bana kulakları sözcüğünde yapım eki var mı söyleyin. Kulak isim. Peki buradaki larını nedir larını? Çekim ekidir, çekim. Bak larını çekim ekidir. Yapım eki yok. Burada sıfır yapım eki. Evet, Edirne'ye bakalım. Edirne çok önemli. Edirne'de katlanmak derken bana katlanmak sözcüğünü ekine köküne ayırın. Kelimenin kökü kat. Bak katlamayın kökü kattır. Katıla katlamak arasında anlam bağı var. Kat isim köküdür. Peki kattan ne oldu?
Katlamak oldu. Katlamak. Katı katlamak yaptınız. Peki anlam değişti. Değişiyorsa bak buradaki la yapım eki. Hocam nasıl bir yapım eki bak. Kelimenin kökü isim, isimden katlamak fiil yapan yapım eki. Devam et. Katlamaktan ne oldu? Katlamaktan katlanmak oldu. Bak katlamak eylemini katlanmak yaptınız. Peki anlam ne oldu? Değişti. Bak fiilden fiil yapan yapım eki. Peki buradaki mak nedir mak? Arkadaşlar buradaki mak mayışmayın makım eki. Yani isim fiil, isim fiil. Hoca ne dedi? Fiilimsiler yapım ekidir, yapım. Evet, burada Edirne'de 3 tane yapım eki var. Bir daha anlatıyorum. Kat. Katla katlamak arasında anlam bağı var. Kelimenin kökü kat, isim. Kattan ne oldu? Katlamak oldu. Bak isimden fiil yaptı. Katlamaktan ne oldu? Katlanmak oldu. Fiilden fiil yapım eki. Mak neydi? İsim fiil eki, yapım eki. 3 tane yapım eki var. Hangisinde daha fazla? Cevap Edirne, Edirne. 9 Edirne arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu şekilde ayırıyoruz. Haydi bakalım 10. 10. soru. Güzel bir soru. Sınavda böyle bir soru gelir abi, gelir. Bu cümleden numaralandırılmış sözcüklerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Yanlış. Bir numaralı sözcükte yapım eki alırken ünlü kaybına uğramıştır. Bakalım şimdi. Bana sızlayan sözcüğünün kökünü söyleyin. Sızlayanın kökü nedir arkadaşlar? Sızlayanın kökü sızıdır, sızı. Bakın ünlü düşmesi var, görüyor musunuz? Ünlü düştü. Peki yapım eki var mı? Bak sızıdan ne oldu? Sızlamak oldu. Sızıyı sızlatıyorsanız anlam ne olur? Değişir. Hocam ben anlamadım anlamının değişip değişmediğini diyorsan sızı nedir? Sızı isimdir. Bakın buradaki la isimden sızlamak. Bak isimden fiil yaptı. Yani buradaki la ismi fiil yaparak görevini değiştirdi. Bak yapım ekleri görevini de değiştirir. Gördünüz mü? İsimden fiil yapan yapım ekidir. Yapım eki var. Hem ünlü düşmesi var hem yapım eki. Adana doğru arkadaşlar, devam et. Peki Bursa'da ikinci sözcükte yardımcı ünsüz vardır. Yardımcı ünsüz ne biliyor musunuz? Kaynaştırma. Şimdi söyleyin bana ikiyi. Ayağıyla bak. Ayağı ile ile. Bak ayağı sözcüğüne ile gelmiş. Arkadaşlar bakın buradaki y, y'ye bak, y iki ünlü arasına gelmiş. İki ünlü arasına geliyorsa y nedir? Kaynaştırma. Şimdi burada öğrenci şunu düşünüyor. Hocam diyor buradaki ile düşmüş. Arkadaşlar buradaki ile düşse de beni dinle. Buradaki ile, ilenin i'si i, i. İ düşse de y kaynaştırmadır. Bir daha söylüyorum.
İlenin i'si düşse de y iki ünlü arasına gelmiş, kaynaştırma doğru. Kaynaştırma doğru. Üçüncü maddeye bak. Attığı derken attığı sözcüğü fiilden isim yapmış. Bakalım. Bana attığı sözcüğünün kökünü söyleyin. Kelimenin kökü at. Atmak fiil köküdür. Peki atmaktan ne oldu? Attık oldu, attık. Bak buradaki tık fiilden attıkmak oluyor mu? Olmuyor. Fiilden isim yapan yapım ekidir. Arkadaşlar tık fiilden isim yaptı. Bu da doğru. Evet, doğru mu bakalım? Doğru, güzel, geçelim. 10. sorunun Edirne'sine bak. Edirne. 5. sözcük türetilirken ünlü kaybına uğramış. Türetilirken neydi söyleyin? Türetilirken yapım eki. Adam size hem yapım ekini soruyor hem ünlü kaybını soruyor. Bana benziyordu sözcüğünün kökünü söyleyin. Benziyordunun kökü nedir? Beniz, beniz. Benizden ne oldu? Benzemek oldu. Bak benizde ünlü düşmesi var. Bak ünlü düşmesi var. Peki yapım eki var mı? Benizi ne yaptınız benizi? Benzemek yaptınız. Benizi benzemek yapıyorsanız anlam değişir. Yapım eki. Bakın ünlü düşmesi var. Yapım eki de var. Türetilmek neydi? Yapım eki. Bak hem yapım eki hem ünlü düşmesi var. Doğru. 10. sorunun cevabı Denizli. Neden Denizli abi? Denizli'yi okuyun şimdi. Oku abi lan. Oku oku. Denizli. Dördüncü sözcükte sadece çekim eki vardır. 4. Şimdi bana 4'ü bir inceleyin abi. Ettirecek dedim. Ettirecek sözcüğünü incele. Kelimenin kökü et. Etmekten ne oldu? Ettirmek oldu. Ettirmek. Arkadaşlar etmek fiil köküydü. Bak buradaki tir fiilden fiil yapan yapım ekidir. Yapım. Buradaki tir nedir biliyor musunuz? Ettirgen oldurgan ekidir. Ettirmek. Arkadaşlar ettirgen oldurgan eklerine okumadan yapıştırın dedim. Yapım eki. Bak buradaki tir yapım eki. Şimdi söyleyin bakalım. Ettireceği sözcüğünde sadece çekim eki vardır. Hayır. Yapım eki var, yapım eki. Yanlış. Bak yapım eki de var. Sadece çekim eki olmaz. Yani 10 Denizli'dir arkadaşlar. Haydi bakalım 11. soru. 11'e geçtik, 11. 11 güzel bir soru arkadaşlar. Ne diyor 11. soru bakalım. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde yapım eki yoktur diyor. Kullanılmamıştır. 1. Bana öğretmenim sözcüğünün kökünü söyleyin. Öğretmenin sözcüğünün kökü. Öğretmenin sözcüğünün köküne öğretmen mi dersiniz, öğrenmek mi dersiniz? Söyleyin, öğretmekle öğretmen arasında anlam bağı var mı? Var. Bak kelimenin kökü öğretmektir. Öğretmek fiil kökü. Öğretmekten ne oldu?
Öğretmen oldu. Men. Buradaki men fiilden isim yapan yapım eki. Bak yapım eki var. Adana'da var. 2. Dikkatimiz. Bana dikkatimiz sözcüğünde yapım eki var mı inceleyin bakalım. Dikkat isimdir. Peki dikkatten ne oldu dikkatten? Dikkatimiz. Kimin dikkati? Bizim bizim. Bakın buradaki imiz isme gelmiş. Kimin dikkati? Bizim dikkatimiz. Sözcüğün başına bak bizim getirebiliyorsanız, nesnenin kime ait olduğunu belirtiyorsa buradaki imiz iyelik ekidir. İyelik eki yapım mı çekim mi? Çekim ekidir, çekim. Peki hocam buradaki iyi nedir? İyi belirtme iyisidir. Belirtme yapım mı çekim mi? Çekim. Şimdi söyleyin bakalım yapım eki var mı? Bakın ikinci maddede yapım eki yok. Yani cevap Bursa. Ama diğerlerine de bakalım. Şimdi bana arkadaşlar üçüncü maddeyi inceleyin. 3. İşleyecek diyor. İşleyecek sözcüğünün kökünü söyleyin. İşleyecek sözcüğünün köküne işlemek mi dersiniz? İş mi dersiniz? Evet, şimdi söyleyin. İş ile işlemek arasında anlam bağı var mı? Var var. Bak kelimenin kökü iştir, iş. İş isim kök. İşten ne oldu? İşten işlemek oldu. Bak işi işliyorsanız anlam ne olur? Değişir. Bak buradaki L kelimenin kökü isim, isimden fiil yaptı. Gördünüz mü? İsimden fiil yapan yapım ekidir. Buradaki L ismi fiil yaparak görevini değiştirdi. Bak görevini değiştiriyorsa yapım ekidir. Arkadaşlar siz işlemek sözcüğünün köküne işlemek deseydiniz var ya yandaydınız yandınız. İşten gelir iş. İş ile işlemek arasında anlam bağı var. Bak burada yapım eki var. Arkadaşlar 3'te de var. Peki 4'te var mı 4'te? Anlatarak. Bak anlamak fiildir. Anlamaktan ne oldu? Anlatmak oldu. Anlatmak. Buradaki T nedir? Yapım eki. Fiilden fiil yapan yapım eki. Peki hocam buradaki arak nedir? Arak. Kenyalı emadan ince ipi arakladıkça arak zarf fiildir. Zarf fiil. Zarf fiiller neydi? Fiilimsiler yapım ekidir. Yapım. Yapım eki var. Arkadaşlar 4'te de var yapım eki, 4'te de. 5'e bakalım 5. Bana başlardı sözcüğünün kökünü söyleyin. Başlardı sözcüğünün köküne başlamak mı dersiniz? Yoksa baş mı dersiniz? Şimdi söyleyin bakalım başla. Başla başlamak arasında anlam bağı var mı? Var. Baş nedir baş? Baş bir şeyin ilkidir. Yani kelimenin kökü baş. Bak başla başlamak arasında anlam bağı var. Var var. Baş isim kök. Baştan ne oldu?
Başlamak oldu. Bakın başı başlatıyorsanız anlam değişir. La nedir? Yapım ekidir. Hocam nasıl bir yapım eki? Kelimenin kökü isim. İsimden başlamak fiil yapan yapım ekidir. Bak buradaki la var ya, la ismi fiil yaparak görevini değiştirdi. Tamam. Şimdi söyleyin bakalım, yapım eki olmayan şık. Arkadaşlar ikinci maddemizde yapım eki yok. Cevap Bursa. Evet, 11 Bursa arkadaşlar. Geçiyoruz 12, haydin bakalım. Son sorumuz. Yapım ekini bitiriyoruz artık. Yapım eki. Evet, 12. soru güzel bir soru arkadaşlar. Bu dizelerde yapım eki almış kaç sözcük vardır? Evet, şimdi yapım eklerini sayalım. Bak 1. Hatırlamak derken bak hatırdan ne oldu? Hatırla. Yapım eki. Bak burada mak var, mak. Mayışmayın makım eki, yapım eki. Hatırlamak 1. Yazdım 1. Devam. Başka. Çekmecenin kökü. Çekmecenin kökü nedir? Çekmecenin köküne çekmece mi dersiniz? Çekmek mi dersiniz? Şimdi söyleyin bakalım, çekmekle çekmece arasında anlam bağı var mı? Var. Bak burada yapım eki var. Yapım eki var. Çekmekten ne oldu? Çekmece oldu. Arkadaşlar yapım eki var. Devam. Peki başka? Hocam iplikli diyor. İpekli diyor. İpekten ne oldu? İpekten ipekli oldu. Bak ipeği ipekten ipekli oluyorsa anlam değişir. Yapım eki var. Devam et. Fırlayarak, bak fırlamak fiildir. Arak gelmiş, arak. Peki arak neydi? Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça zarf fiil. Hoca ne dedi? Fiilimsiler yapım ekidir. Yapım eki var. Bak yapım eki var. Devam et. Başka. Yapışarak diyor. Yapışarak. Yapışarak derken yapışmak. Bak yapışmak fiil, arak gelmiş. Arak neydi arak? Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkça zarf fiil. Bak fiilimsi var. Fiilimsi varsa yapım ekidir arkadaşlar. Devam. Mavilik. Maviden ne oldu? Maviden mavilik oldu. Bak mavi mavilik yapıyorsanız anlam ne olur? Değişir. Yapım eki. Devam et. Yazdık. Yazmak fiildir. Peki buradaki dık nedir? Dık. Anası mezar. Dikecekmişin dıkı diki. Sıfat fiil. Arkadaşlar fiilimsiler yapım ekidir. Yapıştır yapım eki. Şimdi burada öğrencinin göremediği başka, devam et. Bağıra bağıra diyor. Bak bağıra bağıra. Bağırmak fiildir. Bağırmak fiil. Bağırmak fiiline A gelmiş. A. Peki bu A neydi arkadaşlar? A. Bu A fiillere A, E eki geliyorsa bu A Kenyalı. Bak Kenyalı'nın A, E'si. Bak Kenyalı Ema'dan. Ema'danın A, E'si bu. Zarf fiildir bu. Zarf fiil. Öğrencinin göremediği bir ektir.
Buradaki A, E fiile gelmiş geldiği zaman zarf fiil olmuş. Zarf fiil. Peki hoca ne dedi? Fiilimsiler. Söyleyin fiilimsiler. Yapım ekidir. Yapım eki. Bak fiilimsiler yapım eki. İki tane bağıra bağıra derken bak ağlar yapım eki, yapım eki. Öğrencinin göremediği bir tane daha var. Siz 9 tane buldunuz. Ben 10 tane buldum. 10.'su da şu. Bak tahtadan bir şey. Şimdi dinle. Buradaki dan. Buradaki dan. Arkadaşlar çekim eki midir, yapım eki midir? Normalde beni dinleyin. Dan eki, dan eki arkadaşlar. Normalde çekim ekidir. Ama hoca ne dedi dersin başında? Dan eki sözcüğün görevini değiştiriyorsa yapım ekini üstlenir. Tamam. Bak dan eki sözcüğün görevini değiştirdi mi? Değiştirdi mi? Yapım eki olur. Tamam. Şimdi bakalım. Tahtadan şey. Bak tahta isimdir. Bakın buradaki dan yapım ekidir. Hocam nereden anladın yapım eki olduğunu? Bak şimdi beni dinle. Şey isimdir, isim. Nasıl şey? Söyleyin nasıl şey? Tahtadan. Bak nasıl şeymiş? Tahtadan. Bak tahtadan sıfattır, sıfat. Bir daha söylüyorum. Şey isim. Nasıl şey? Tahtadan. Tahtadan derken dan nedir? Sıfattır, sıfat. Bakın buradaki dan eki. Bak buradaki dan eki, beni dinle. Buradaki dan eki ismi ne yaptı? Sıfat yaptı, sıfat. İsmi sıfat yaptı. Yani buradaki dan eki ismi sıfat yaparak görevini değiştirdi. Görevini. Yapım ekinin en önemli özelliği neydi? Sözcüğün görevini de değiştirir. Görevini değiştirmiş. Bak ismi sıfat yaparak görevini değiştirdi. Yani buradaki dan görevini değiştirdiği için yapım ekidir. Yapım. Şimdi sayalım. Kaç tane yapım eki var? 1. Hatırlamak 1. 2. Tahtadan derken buradaki dan sıfat yaptığı için arkadaşlar dan eki yapım ekidir. Yapım eki 2. Çekmece 3. Devam et. İpekli 4. Arkadaşlar fırlayarak 5. Yapışarak 6. Mavilik 7. Yazdık 8. Ağlaya 9. İkinci ağlaya 10. 10 tane yapım eki var. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, yapım eklerini bu şekilde sizlere zorla öğrettim abi. Bitti. Yapım eki bitti, bitti. Artık yapım ekinden soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Ne yaptık? Yapım ekiyle ilgili etkinlik yaptık. Soru çözdük. Yapım ekini bitirdik. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.